Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir anten sistemi projemiz var. Kullanacağımız ürünlerin kutu açılımını yapacağız. Kutu açılımını yapmadan önce ben fiyatları çok merak ediyorsunuz. O yüzden fiyatlardan başlıyorum. Birinci cihazımız bu. Ekranda gördüğünüz cihaz. V nokta com nokta tr'den bu cihazı bulabilirsiniz. V nokta com nokta tr'den adresi görüyorsunuz. Biz ürünleri genelde bu siteden alıyoruz. Çünkü neden? Bir problem alanında e, yani desteği güzel bu arkadaşların. Telefon numaraları var zaten üstte görünüyor. Aradığınız zaman teknik servise ulaşabiliyorsunuz. Birinci ürünümüz bu. dokuz yüz T L. K D V dahil fiyatı dokuz yüz yirmi beş T L'ymiş. Buna ortalama bir değer vermeyelim. Ortalama bin liraya yakın yani. Dolar kuru çok değişken olduğu için Türkiye'de. Alıcı cihazımız ise bu. E, alıcı olarak bunu kullanıyoruz. Bu bizim verici. Merkez noktada olacak cihazımızdı. Şu cihaz. Yani ana e, client'lara datayı bununla basacağız. Client cihazımız ise bu. Bu görmüş olduğunuz cihaz. U sekiz yüz kırk dokuz ürün kodu var. Bu da dört yüz elli üç liraymış. Yani ortalama ikisi beraber bin dört yüz T L yapıyor. Yaklaşık doksan lirada bir montaj aparatı var. Montaj aparatını da şimdi izleyeceğiz. Yani bu gördüğünüz üç ürünün kutu açılımını yapacağız ve bunların ne işe yaradıklarından bahsedeceğiz. Ürünlerimiz bunlar arkadaşlar. Bir tane cihazımız bakın şu, diğeri ise bu. Bu cihazlar fotoğrafta göründüğü gibi büyük değil. Sizi şaşırtabilir, oldukça küçük. Bunlar light diye geçiyor zaten. Light gördüğünüz zaman bilin ki boyut biraz daha küçülmüştür ve özellikler düşmüştür. Birinci verici cihazımız bu. İkinci cihazımız ise bu. Onu da şöyle açalım. Ben bunları sökmüştüm. Geri size kutu açılımı yapmak için gösteriyorum. Kurulumlarını yaptık biz bunların. Kurulum sırasında sorun yaşarsanız Infranet yani v nokta com nokta tr'den aldıysanız cihazları arkadaşlar size hızlıca bir destek veriyor. Kurulum videolarını da paylaşacağım. Bu sadece kutu açılımı. Bunları nasıl kurulduğundan da bahsedeceğim. Ki sorun yaşarsanız kurulum kısmında arkadaşlardan destek alabilirsiniz. Bir de montaj aparatları var. Onları da şimdi göreceğiz. E, montaj aparatlarına nasıl montajlandığını anlatacağız bu cihazların. Bir, bir tane montaj ayağımızı şöyle çıkartalım. Bu montaj ayağı Q M P diye geçiyor. Ortalama doksan T L bir fiyatı var. K D V dahil seksen yedi nokta doksan dokuzmuş. Yani doksan lira diyelim. Şurada bir kısım var. Şu aparat şuna takarken kullanılıyor. Bu aparat ise diğerine takarken. Buna göre bir alyan getirir misin Kemal'cim? Şimdi gelelim cihazlara. Ee, şunda bir alyan vardı çünkü. Buna göre alyanla biz bunun sökümünü yapacağız. Size nasıl montajlandığını da burada göstereceğiz. Montajlayıp öyle göndereceğiz. Birinci cihazımız bu. Bu cihaz bizim verici olarak merkez noktada koyacağımız bir cihaz. Bunun doksan derecelik bir açısı var. Bu cihazla yaklaşık dört tane şöyle cihazı besleyebiliyorsunuz. Bunların bir de level dört, level üç diye lisanslama türleri var. Bunların lisanslama türlerinden farklı bir videoda bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi zaten benim ellerim küçüktür. Fazla büyük değil. El kadar bir cihaz. Şöyle elimle ölçüsünü görün. Hatta yanına bir falçata koyarsam şu falçatayla e, ortalama büyüklüğünü hesaplamış olabilirsiniz. Hatta yanına koyayım iPhone sekiz. Bakın bir iPhone sekiz kadar bir cihaz. Görmüş olduğunuz gibi.
Şöyle bir tane şöyle koyalım. Bakın bu da yine bir iPhone sekiz büyüklüğünde. Ee, karşılaştırma yapabilmeniz açısından. Şunların şimdi kutu içeriklerinden bahsedelim. Birinci kutu içeriğinde bakın şöyle bir cihaz var. Cihaz var. Ne işe yarıyor bu? Bu poşetinden çıkartalım. Ee, bu bir P O E adaptördür arkadaşlar. Bakın buradan P O E out diyor. Yani çıkış. Buradan data girişi. Yani şuradan yanlışlıkla bunu gidip cihaza bağlamayın diye buradan data girişi olduğunu göstermiş. Ee, bir keystone yardımıyla ya da bunu kabinetin direkt içine koyarsınız. Direkt patch panel'e bağlarsınız. Data girişini. Şuradan da güç girişini yapıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bir tane de Kemal patch kablo getirir misin sana zahmet? Bir de böyle adaptörümüz var. Bunun adaptörü biraz daha güçlü. Kaç volt, kaç amper olduğunu söyleyeyim size hemen. Üzerinde yazıyor. yirmi dört volt sıfır nokta sekiz amper. Toplamda on dokuz nokta iki watt cihazımız. Bunda nasıl çalışma prensibi nasıl onu söyleyeyim. Geliyorsunuz bunu şuradan besliyorsunuz. Güç beslemesi bu cihazın. Buradan ise switch'inize veya patch panelinize takıyorsunuz. P O E out dediği yerden de şuradan takıyorsunuz bunu buraya.
Gelen kabloyu oraya giriyorsun.
Gelen kabloyu da buraya giriyorsunuz. Şu aradaki kablonun kısa olduğuna bakmayın. Bendeki altmış elli santimlik bir patch cord. Bunu da geliyorsunuz. Şurada arka kapağı var. Burayı açıyorsunuz. Buradan patch cord'unuzu. Burada zaten R J kırk beş fiber falan değil. Geliyor. Bu verici. Bunu tabi switch'inize bağlıyorsunuz bunun. Bağlantı şeması bu şekilde. Şimdi bunun montajını gösterelim sizlere arkadaşlar.
Şöyle bir şey diyelim. P O E switch olsa bile beslemeyelim. Mutlaka bunu takın yani.
Heh, aynen öyle.
Denedik onu.
Şu adaptörü kullanın. Yani P O E switch'e girebilir bu ucu.
Hı hı.
Ama P O E switch'in gücü bunu beslemeye yetersiz kalabilir. Çünkü bunun voltajı oldukça yüksek. Ki bunun voltajı kaçmış?
on dokuz, on dokuz volttu.
on dokuz volt. yirmi dört volt.
yirmi dört volt değil mi?
yirmi dört volta sıfır nokta sekiz amper. Kamerayı besler. Kamera normalde üç volt ya da maksimum taç çatlasın yedi volt. Tabi şeylerde değişiyor. Bir de şöyle kelepçesi var. Bu kelepçeyi de çıkartayım içinden göstereyim. Montaj sırasında lazım olur diye kelepçe koymuşlar. Ki montaj aparatından da çıkıyor. Montaj aparatı pahalı gelebilir fiyat olarak ama şöyle iki tane parçası var montaj aparatının. Bir de şöyle clips var. Bunların ne işe yaradıklarını göstereceğim. Şunu birazdan şunu anlatırken anlatacağım. Şunu kutuya koyalım. Dediğim gibi bu kelepçesi çıktı. Şu arka kısmı. Şu yine poşet poşet atalım. Bir de garanti belgesi. Şimdi gelelim montajlama kısmına. Bu kısım dediğim gibi şöyle açılıyor. Şurada sinyal seviyesini gösteren bir kısım. Burada tam modelini görebilirsiniz. Şu tam modeli bakın. Şu ikinci sırada I D yazıyor ya. Bu bunun tam modelidir. Cihazımızı bu şekilde montaj ediyoruz. Şimdi gelelim cihazımızın montajına. Burada Kemal kardeşimiz bunu tam bilmiyor olabilir. Ona göstereceğim. Hakan biraz daha tecrübeli. Kemal'cim bunu böyle oturtturuyorsun. Bu cihaz böyle montajlanıyor. Bunu peki ne yapacaksın? Bunu ise bunu e, bir Şurada bizim şöyle alyanımız var. Bu kaç alyan? beş alyan muhtemelen. Aynen beş milimetrelik bir alyan. Bunu açmak.
Oradan açarsanız yanlış olur Mustafa Bey. Şuraya açacaksınız. Ben denedim ama yanlış açtım.
Ee, ama ben bunu şey için kullanacağım. Şu sağa sola döndürmek için.
Ha, onu tabii olabilir.
Komple sökmeyeceğim bunu.
Ha.
Bu şey sağa sola hareket ettirebilmek için.
Ben şu an kilitlenmiştim değil mi? Ha tamam.
Yani şu an kilitli sert.
Ha, tamam.
Sağa sola hareketimizi böyle yapıyoruz. Bunun içinde bir ne yapıyoruz? Ee, biz tersane çalıştığımız için metal çok. Şöyle bir e, beş santime beş santim bir profil kestirebilirsiniz arkasına. Ya da buna lama mı ne deniyor? Profil değil de başka bir şey de deniliyordu, unuttum.
Lama.
Sanayide farklı bir isim.
Saç saç olursa iyi olur yani.
Sadece böyle ince kaç milimlik çok kalın saç olmayacak. Ee, çok da ince olmayacak. Hatta varsa bir tane saç alalım Kemal'cim.
Şurada var Mustafa Kemal Bey.
Saç yaptırdık. Onu da direğe montajlatacağız. Ya da bunun e, boruya da montajlayabilirsiniz aslında. Şurası boruya da oluyor. Şöyle bir direğiniz varsa böyle de bunu montajlayabilirsiniz belki.
Aynen öyle. Yapabilirsin.
Ama tam tutmayabilir. Biz o yüzden bunu saç kestirdik şöyle. bir milimetre var herhalde Hakan. Tersanede çalıştığımız için. Bayağı pis bu da. Şöyle nazik ellerim kirlenmeden. <laughs> Şöyle bunu saca takıyorsunuz. Sacı da kaynattıracağız. Burası sökülebilir olacak, vidalı olacak. Vidayla takacağız. Bu sacı kaynatacağız. Saç sabit kalacak. Bunu direğe kaynatacağız. Bizim direğimiz oldukça kalın. Şimdi gelelim bunun montajının nasıl yapıldığına. Bunu saca kaynattırdıktan sonra yapacağımız işlem şu arkadaşlar. Ee, bunu şunu kullanmıyoruz bu arada. Bu montaj aparatını aldıysanız bu direğe doğrudan montajlaması için bakın şu kısım var ya. Aslında normalde ayağa ihtiyacınız yok. Şu bizim almış olduğumuz montaj aparatı var ya. Şunlar da şöyle. Eğer e, bizimki gibi çok hareketli bir noktanız yoksa, sabitse noktalarınız, kod farkı vesaire yoksa bunu alıp bu şekilde de kullanabilirsiniz. Bunun direkt olduğunu varsayın şu borunun. Şöyle montajlayabilirsiniz ki içinden de kelepçesi de çıkıyor. Kelepçeyi de nasıl kullanacağımızı göstereyim hemen.
Bir tane tornavida lazım ona.
Hemen şurada bir tane var. Kelepçemizi geliyoruz şuradan şöyle hafiften açıyoruz. Zaten bunlar biliyorsunuzdur nasıl yapılacağını az çok. Sıkıyor muyuz, açıyor muyuz? Sıkmıyor muyuz yanlışlıkla?
Onu sıktın evet. <laughs> Sıktın.
Evet, yanlışlıkla sıktık. Şimdi bakın bunu açtık biz. Şöyle elle biraz daha gevşeteyim. Ya bunun montajını aslında ben size sırf şey için gösteriyorum. Cihazı aldığınız zaman montaj aparatına gerek var mı yok mu onu anlamanız açısından gösteriyorum. Bunu aldınız. Şu zaten içinden çıkan üç parça. dört parça hatta. Adaptör, P O E enjektör. P O E enjektör denir bakın şuna. P O E enjektör, adaptör, anten, antenin şu ayağı. Şu ayağı. Siz bu kadarını aldıktan sonra şu ayağı şöyle soktuktan sonra şöyle gelip şöyle bir direğiniz varsa ince bunu böyle montajlayabilirsiniz. Ee, bu sağa sola, sağa sol açı rahatlıkla yap, yapabilir bu. Şöyle sağa sol açı. Ama kod farkı varsa yukarı aşağı yapamaz. Bizde bir kod farkı olabilir diye biz montaj aparatını aldık ki direğimiz de bu kadar ince değildi zaten. Ee, almışken montaj ayağıyla alalım dedik. Montaj ayağımız da bu şekilde. Montaj ayağı kullanıyorsanız Şunu kullanmayacaksınız artık, buna gerek yok. Bunu geri kutusuna koyacağız. Çıkması biraz sizi zorlayabilir belki. Ha, yok, zorlamıyormuş.
Kayıyor direkt zaten.
Direkt kaydı gitti.
Mekanizma iyi olmuş.
Bunu yerine koyuyoruz böyle.
Rahat.
Artık nasıl koyarsanız koyun. Şimdi bunu geliyoruz. Bunu da şöyle. Şu delik aşağı gelecek şekilde zaten ters takamazsınız. Şöyle bunu da. Bu arada bu cihazları kurduktan sonra I P'lerini falan üzerine yazın. İlerleyen zamanda bir problem olduğu zaman kolay çözebilirsiniz. Tam oturtamadım gibi geldi bana ama e, zorlamayacağım çünkü geri çıkarmak zorunda kalabiliriz bunu birazdan kurulum sırasında. Şurada bir tırnağı var bunun. Bu biraz daha güçlü tutuyor bu arada. Çünkü aş-, gerçi şöyle. Şurada da bir vidalayıcı var. Kod farkı varsa bunları birbirlerine bakacak şekilde montajlayın. Yani herhangi bir montaj problemi olmasın. Cihazın biri bu. Şuradan biraz gevşettim ki yukarı aşağı rahat oynasın sağa sola. Yani şu şekilde her türlü hareketimizi verebiliyoruz buna. Bakın gördüğünüz gibi sağa sol, yukarı aşağı. Şu yatayda otuz derecelik bir açı verdirebiliyorsunuz. Çok yüksek değil. E, dikeyde. Yatayda istediğiniz kadar verdirebiliyorsunuz. Yani bunu atıyorum şöyle bile montaj etmiş olsanız yine baktırabiliyorsunuz istediğiniz köşeye yüz seksen derece açısı var. Zaten kendi görüş açısı doksan derece. Bu tamam. Bunu şöyle koyalım. Kutusunu da şöyle koyalım hatta. Gelelim buna. Bu cihazımızda neler var? Şu patch kablomuzu da kenara alalım. Şunlar montaj vidaları içinden şeyin içinden çıkıyor. Montaj aparatının.
Şimdi
Yine bunu koyalım. Şu da bunun da. Bu montaj aparatı da bunun da. Bunları böyle koyduk. Şunları aşağı atalım, sonra toplarız. Şimdi gelelim diğer cihazımıza. Bu ise alıcı. Bunun on altı derecelik açısı var diye hatırlıyorum. Hemen bir kontrol edeceğim. on altı desibel. Toplamda açısını e, kaç derece onu vermemişler. Ama on altı desibellik açısı var. Açısı dar biraz. Bunun açısıyla ilgili cihazımız bu. Cihaz beş kilometreye kadar şu iki cihazı konuşturabileceksiniz. Arada herhangi bir şey yoksa, araya giren bina, böyle büyük bir yapı yoksa bunlar birbirleriyle beş kilometreye kadar konuşabiliyor ve hani yüksek hızlarda alabiliyorsunuz. Biz mesela V D S L hattına bağladık bunu. yirmi altı megabit hız alıyorduk ortalama.
yirmi sekiz aldık.
yirmi sekizi falan aldık yani, gördük çok rahat. Bir de metrodan test etmedik bunu, V D S L'de o sıfırlı I P'den aldığı için.
Aynen.
Bu cihazın içinden neler çıkıyor? Yine bir adaptörü çıkıyor. Bunun adaptörünün voltajı daha düşük. Mesela onda pardon bu da yirmi dört voltmuş. Bu yirmi dört volt, amperi düşmüş. sıfır nokta otuz sekiz amper. Bu adaptör bunu çalıştırıyor. İkisi de yirmi dört volt olduğu için önemli olan voltaj. Ama bunun amperi biraz daha düşük. sıfır nokta otuz sekiz amper. O yüzden bunu karıştırmadan kullansanız daha iyi olur. Çünkü mesela bunu bu adaptör bunu çalıştırır. Amperi düşük olmasına rağmen ama çok arıza yapar. Amperi düşük olduğu için.
Bir de bunu da PoE Switch ile beraber kullanmayın. Belki çalışır ama yine PoE Switch ile kullanmamanızı öneririz. Bunun kullanımı da şöyle, yine arkasında sinyal seviyelerini gösteren ledler var. Şu an ledlerin hiç görünmüyor ama burada ben e, griye boyadıkları için gö- görünmüyor. Burada yine reset kısmı var. E, güç ledi, bakın bu güç geldiğini gösteren led. Client var mı? İnternet var mı? Onları gösteren led. Şuradan kapağı açıyoruz. Bunun bağlantıları nasıl oluyor? Adaptörümüzü yine fişim, fişimize takıyoruz kabinetin içinde. Bu işlemleri biz genelde kabinetin içinde yapıyoruz problem olmasın diye. Geliyoruz bunu da buradan güce bağlıyoruz. Bunu switch'imize veya patch panelimize giriyoruz. Bakın yanlış yapmayın. Burada göstermemiş. Diğerinde göstermişti.
Aynen.
Diğer PoE e, enjeksiyon biraz daha şeydi çünkü.
Biraz daha çünkü üzerinde şey de güç olduğunu gösteriyor.
İyi. Evet.
Sembolü var.
Hı hı. Bu bir de gigabit. Bu mesela megabit çalışan bir cihaz.
Aynen.
yüz megabitlik bir cihaz. Bunun bağlantıları nasıl oluyor? Bunu böyle bağladınız. Şuraya switch'inize veya internetinizin olduğu herhangi bir network'e bağlıyorsunuz. Bu da çıkışımız. Buraya bağlıyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Geliyoruz. Bu antenimize giriyoruz ve bu kapağımızı kapatıyoruz. Tabii şu an kapanmıyor bu patch kablo olduğu için. Bu antenler birbirleriyle beş kilometreye kadar haberleşiyor. Bunun montajını anlattık. Her türlü montajını gösterdik. Şöyle ayağı güzel bir şekilde montajlanabiliyordu. Peki gelelim şu cihazın montajı nasıl yapılacak onu da gösterelim. Yine mikrotiği açıyoruz buradan. Parçalarımızı. Kurulum sırasında sahada montaj yapacaksanız bu cihazları, parçaları kaybetmemeye özen gösterin. İçinden neler çıkıyor? Yine şu bağlantı aparatı. Şu dübelle vidalarımız. Belki lazım olur, belki olmaz. Artık neye göre çalışsın? Bize lazım olmayacak. Çünkü biz saca monteleyeceğiz.
Aynen.
Şimdi bakın bunu böyle bir giriş yuvası yok. Şöyle oturtmalı yok. Peki bunu nasıl montajlayacaksınız? Şu dönüyor bakalım. Evet, sertmiş. Alyanımız burada. Alyanımızdan biraz gevşetmek suretiyle şöyle dönebiliyor. Şurası da dönebiliyor. Fakat bu bizim işimize görmeyeceği için geliyoruz. Şunu çıkartıyoruz. Hakan bu arada bunu yanlış çıkarmış herhalde en başta.
Aynen. De dedim çünkü.
Şuradan sökmüş. Ama önce planlamak lazım.
<laughs> Aynen.
Bir bakmak lazım buna. Ben
Çünkü yukarı zor oluyor çünkü kaç metre çıkınca.
bakıp çıkarmıştım. Bunları aşağıda hazırlamak en doğrusudur. Hatta ben bunları hazırlamak için video çekiyorum bu arada. Ürün tanıtımı vesaire için değil. Montaj aparatlarımız. Bu cihazlar sizin fiber çekmenizi, altyapı maliyetini epey bir kolaylaştıracak işinizi. Şunu alıyorum şöyle. Şunu çıkartalım, bakın rahatlıkla çıktı. Şu vidayı düşürmeyin, dikkat edin. Daha sonra bunu takıyoruz. Şimdi buna bu montajının nasıl olduğunu göreceksiniz. Düşürmeyin dedik, gitti. Civatımızı şöyle şuraya koyuyoruz. Düşürdük biz az önce size düşürmeyin derken. Parmağımı koyuyorum ki düşmesin. Şimdi bunu buradan ittirmek, kalktırmak yardımıyla. Şöyle civatayı elle sıkayım sonra. Ağızlatayım da bir civatayı oturttururuz. Şimdi gelip alyanımızda yine beş alyan oluyor buraya. beş alyan da en çok kullanılan alyanlardan bir tanesi. Alyan takımlarına aslında iki tane beş alyan koymak lazım.
Hı.
Çok da sıkmayacağım ki yukarı aşağı oynatma payı olsun. Şöyle yukarı aşağı bakın, bu da oynuyor. Şimdi bunun şu kablosunu sökelim. Bunu da ne yapacağız? Bu arada bu mesela adaptörden bir kablo geliyor ya, şu ara kablo, beş kablo, elli santimlik taktığım. Bu altmış metreye geçirmemeye çalışın. Çünkü sinyal, bu kablonun da bir direnci var, kayboluyor. Amper voltajı tam alamıyor, çalışmamaya başlıyor. Şimdi şunu sökelim. Bu içinden çıkan biraz daha kolay açılıyor. Şimdi bunu böyle açtıktan sonra hangi noktasını istiyorsanız, ben e, bunu düşündüğüm zaman şu noktada takmak şu an daha mantıklı olabilir.
Şuraya biz yapıyoruz. O sıkıntı olmaz. Tabii.
Gerçi şurada ledleri var. Şuraya takalım.
Ya kullanacağınız nokta önemli. Nereye montajlayacaksanız ona göre ayarlamanız gerekiyor.
Evet. Çok gerçi şu bizim ayağımız çok oynar başlı olduğu için sorun olmaz. Şunun kafasını biraz eğmeniz lazım. Bayağı bir girmesi için. Cihazlarınızın üzerine mutlaka şunu unutmayın ki çok işinize yarayacak. C D kalemiyle notlarınızı yazın eğer bir not almanız gerekiyorsa. Söktüğünüz zaman veya sizden sonra yerinize başka birisi gelirse bunların ne olduğunu anlamayabilir. Bunlar sağda koyuluyor, unutuluyor sorunsuz çalışınca. Sonra bir sorun olduğu zaman
I P'si neydi?
I P'si neydi? Personel değişti. Nasıl bağlanacağız? Nasıl resetleyeceğiz? Gerçi bunda Winbox diye bir yazılım var. Bunun kurulum yazılımı Winbox. Ee, şöyle bir şey. M A C adresinden cihazları listeleyebiliyorsunuz. Network'e takılı. Yani I P'sini bulamazsınız, sıfırlarsınız. Ama I P'lerini yazmak önemli olur. M A C adresiyle I P'leri not alın. Taktıktan sonra bunu şöyle bunu da sıkacağız. Şu şekilde ayaklarımız, ayağımızı da montajlıyoruz. Yaptığımız şey şu delikten geçirmek oldu. Bir de şu içindeki delikten, bakın şurada bir delik var ya. Aynı bunun gibi. Şurada da içindeki delikten geçirdik. Tam sıkmadım. Tam sıktıktan sonra şunu da çizmesin diye biraz şöyle atayım.
Ayarlayacağız onu sonra.
Keseriz olmadı onu.
Hı hı.
Şurayı şöyle elinizde kesmemesine dikkat edin. Bu çünkü saç elinizi kesebilir. Aç ayarı yapacağız bundan sonra zaten biz. Fazla bir yerimiz kalmadı. Şunu da böyle açısını ayarlayacaksınız arkadaşlar. Bu da böyle olacak. Birbirleriyle konuşacaklar. Fakat bunda en önemli şey şu arkadaşlar. Şu kod farkını, eğer atıyorum şu cihaz direkt alçaktaysa bunu böyle aşağı indireceksiniz. Bunu da hafiften yukarı baktıracaksınız. Şöyle. O kod farkını bulacaksınız. Hani böyle. Cihazlar birbirlerini görecek. Atıyorum şöyleyse masayı şöyle açalım. Şöyle olduğunu düşünün. Bunu da artık şöyle baktıracaksınız. Kod farkını bulacaksınız. Cihazımız bu şekilde. Bu iki cihazla yaklaşık beş kilometre mesafede e, internet basabilirsiniz. Kamera sistemlerinde veya sahada çok kritik olmayan noktalarda e, fiber kablo çekmektense şu iki cihazı kullanıp dört yüz elli buydu, dokuz yüz yirmi beş de buydu.
Tabii.
bin dört yüz T L yapıyor. Bir daha ayak alırsınız. bin beş yüz liraya iki tane cihazı çözersiniz.
Aynen.
Fiber sonlandırma maliyeti, fiber kazı maliyetleri, çekim maliyetlerinden kurtarmış olursunuz.
Daha yüksek.
Ee, videomuz bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.